Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerleyiz. Bugün sizlerle neyi oynayacağız biliyorsunuz mu? Kazanan futbolu oynayacağız. Bu arada basıyorum. Başladık. Çevirdim. Kazan futbolu en sevdiğim oyunlardan biri olur. Arkadaşlar bundan sonra bir şey söyleyeceğim size. Oynayalım. Aa, Arjantin olsun. Arjantin Arjantin olmaz. Brezilya ile karşı yapalım. Neymar olur. Bizde Messi var. Karşı tarafta da Neymar. Başladım. Gördüğünüz gibi isimler bizim ne Messi yazıyor. Bu ne lan tüpsüz alan. Hadi açıl lan. Tamam tamam. Bak bunlar bizim adamlar. Messi alttan üçüncü sırada. Onlardan da Neymar en altta. Bakalım kim kazanacak. Zıkkım kazansın inşallah. Bizde Messi var oğlum. Kimi yeneriz? Oo hemen Messi'ye geldi top lan. Allah! Gebertin lan seni. Ben sana bitireceğim. Ben sana dönüş yapacağım var ya. Ama onu da çekmeyeceğim. Ya biliyorsunuz beni. Allah! Zıkkım şutu çek. Vur lan. Gol! Kim attı lan onu? Gol. Ne biçim isim? Zıkkım üstüne olsaydı daha güzel. Anam düşürdü lan beni. Aa tuttum. Hadi ilerleyelim. Çalım lan şunu. Çok güzel. Şut vurdu. Olmadı. Olmadı olmadı olmadı. Vurdum. Vurdum. Aa, ana vuramadım. Vakit yoktu. Atladım. Vuracaktım ama adam tuttu önüme. Koş lan şut çek. Ben de şut çektim çünkü. Anam. Ona ilk yarı bitti. Tabii git. Yine bu adamı gör. Tabii tabii beslenmiş resmen.
Onu kaptırdım adamı. Ama Neymar'a kaptırmışım hem de. O kapmış. Tabii kapar. Anam kalenin içine girdim lan. Aha tuttum. Basma basma basma. Bana gel. Ana. Benim bak. Vur. Aha. Şut. Tuttum ha tuttum. Beş gol lan oyunda. Bazıları da tabletinden oynuyor resmen. Kardeşlerim de. Tuttum. Al bırak bırak. Ana Messi kaptırdı lan. O Neymar. Top, topu benden alan Neymar'mış. Tabi Neymar alır. Başka kim olacak? Kimse kapamaz ki Neymar'dan başka. Vur. Aha. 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 Anam bir de yere düştük lan. Üç. Üç tane gol attım. Lan bırakır mıyım lan ben? Herkes kırk yıldır bırakmadım başımı. Sana mı vereceğim şimdi? Hadi hadi hadi. Neymar orada olmuş lan yine mi? Oğlum şu Neymar beni tutuyor. Tekrar maç mı yapalım? Evet arkadaşlar, bugün bizden bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Bütün hepsini alın. Bir sürü çekeceğim. Bir dahakinde de size Clash of Clans var. Onu çekeceğim. Şu gördüğünüz adamı çekeceğim. Ve Castle Clash'ı onları çekeceğim. Onları da görüyorsunuz. Bir günlük bizden bu kadar. Güle güle.